Kadınlar mı daha zengin, erkekler mi? Şaşırtıcı gerçekler. Dünyada gerçekten kim daha zengin? Kadınlar mı, erkekler mi? Parayı kim daha iyi yönetiyor, kim servetini büyütüyor, kim kaybediyor? Kimi araştırmalar kadınların daha dikkatli olduğunu söylerken, kimi veriler erkeklerin hala servetin çoğunu elinde tuttuğunu gösteriyor. Ama işin içinde sadece cinsiyet değil, tarih, kültür, eğitim, hatta alışveriş alışkanlıkları bile var. Hazırsan, paranın cinsiyetine birlikte bakalım. Ama önce çayını veya kahveni alıp arkana yaslan ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutma lütfen. Tarihsel bakış. Tarih boyunca zenginlik erkeklerin elindeydi. Krallar, tüccarlar, sanayiciler, iş adamları. Kadınlar uzun yıllar boyunca ekonomik sistemin dışında tutuldu. Eğitim haklarından, mülkiyet haklarından bile mahrum bırakıldılar. Avcı toplayıcı toplumdan bu yana, kadın her zaman geri planda kaldı. Ancak son elli yılda tablo değişmeye başladı. Kadınlar artık iş dünyasında, siyasette, hatta yatırım alanlarında önemli roller üstleniyor. Yani, parayı yöneten cinsiyet, yavaş yavaş değişiyor. Güncel veriler. Peki bugün durum ne? Dünya genelinde servetin yaklaşık yüzde sekseni hala erkeklerin elinde. Forbes'un milyarder listesinde kadınların oranı sadece yüzde on üç civarında. Yani milyarderlerin çoğu hala erkek. Ancak dikkat, kadın milyarderlerin sayısı her yıl artıyor. iki bin yirmide iki yüz kırk civarında olan kadın milyarder sayısı, iki bin yirmi beşte üç yüz elliyi aştı. Ve çoğu kendi emeğiyle, sıfırdan zengin olan kadınlar. Çin bu konuda dikkat çekici bir örnek, dünyadaki kendi servetini sıfırdan yaratan kadın milyarderlerin yarısından fazlası Çinli. Bu da gösteriyor ki fırsat eşitliği arttıkça, kadınlar da ekonomik güç kazanıyor. Parayı kim daha iyi yönetiyor? Araştırmalar ilginç bir tablo çiziyor, erkekler genelde daha riskli yatırımlar yapıyor, yüksek kazanç peşinde koşuyor. Kadınlar ise daha planlı, temkinli ve uzun vadeli düşünüyor. Bu da kriz dönemlerinde kadın yatırımcıların genellikle daha az zarar etmesini sağlıyor. Örneğin, Fidelity Investment'ın sekiz milyon yatırımcıyı kapsayan araştırmasında, kadınların yatırımlarının ortalama getirisi erkeklerden yüzde sıfır virgül dört daha yüksek. Az gibi görünüyor ama uzun vadede dev bir fark yaratıyor. Kısacası, erkekler daha çok kazanıyor olabilir. Ama kadınlar kazandığını daha iyi koruyor. Geleceğin trendi. Dünya değişiyor. Kadın girişimciler artıyor, eğitim seviyesi yükseliyor, dijital ekonomi herkese fırsat tanıyor. Freelance, e-ticaret, yatırım platformları. Kadınlar artık para kazanmanın farklı yollarını keşfediyor. iki bin yirmi beş verilerine göre, kadınların toplam servet içindeki payı yüzde yirmi beşe yaklaştı. Ve iki bin otuza kadar bu oranın yüzde otuz beşi geçmesi bekleniyor.